DEMİRCİ'nin ÖREN KÖYÜNDE İBRAHİM EFE abimizin evindeyiz. Şimdi İbrahim Efe abimizle biraz sohbet edeceğiz. Ben İbrahim Efe abimi bakkal olarak tanıyordum. Köyün bakkalı.
Bakkalı.
İbrahim abi, ben köye geldiğimde hep senin bakkalın açık olurdu.
Evet.
Çocuklara satış yapardın. O da öğrencilere falan.
Evet, evet.
Ne zaman kapattın bakkalı?
İşte bir sene oluyor. Şubat'ta kapattım. Geçen sene.
Ne zaman başladın bakkallığa köyde?
1970.
Senden başka bu köyde bakkallık yapan?
Yapma, yoktu.
70 yılında başladın.
70'te başladım. 72'de Bağkur'a girdim. 2 sene sakladım yeni başlıyorum diye. O zaman korkuyorduk Bağkur'dan.
Evet.
2 sene sakladım ben. 72'de Bağkur'a girdim.
Evet.
O zaman Demirci'de esnaf girmedi. Bütün tam tanıdık. Onları boşladılar. Bizi sıkıştırdılar. Biz Bağkur'a girdik.
Sen Bağkur'a girmek zorundasın dediler.
72'de girdim ben Bağkur'a.
He. Sonra devam ettin Bağkur'dan.
Devam ettim. 25-30 sene Bağkur ödedim. 23 sene Bağkur ödedim. 3,5 sene sigorta ödedim. 2 sene asker, 2,5 sene askerliği ödedim. Etti 28, 29 sene.
Hocam, Babam emekli olunca 96'da ben aldım Bağkur'u. Tekrar ben de emekli oldum. Şu anda 7200 gün var. Tekrar vergi kayıtla, mali kayıtla sildirdik. Taşımacılık yaptık. Yani bakkallık yaptık. Şu anda SSK'dan emekli babam. Ben Bağkur'u yatırdım. Şu anda bekliyoruz. Beklemede kaldık.
İnşallah bir gün nasip olursa sen de emekli olursun değil mi?
İnşallah, inşallah hocam. Hayırlısına.
İbrahim abi oğlu Süleyman Efe.
Evet hocam.
İbrahim abi, nasıldı köyde bakkallık yapmak?
Çok iyiydi.
Karlı mıydı?
Karlıydı. Ama yol yoktu. Ta şeyden, Kevşik'ten dolanıyordum. Yol yoktu bizim köye.
He.
Traktörle.
O zaman Sevişler tarafından yol yok muydu?
Yoktu. Kevşik'ten yol yoktu. Yoğutan Deresi'ne iniyoruz. Yoğutan köyüne. Oradan rampa sarıyoruz. Küçükoba'dan bu dağdan yol yaptık kendimiz köylü.
Bu bahsettiğin kaç yılları İbrahim abi?
80 nerede? 85'lerde falan.
Ayağın indir, ayağın indir. Demek ki Sevişler, Hoşçuluğa yolu ne zaman yapıldı, bu Ören köyüne yol?
O bilmiyorum ama 85-90'larda falan yapıldı herhalde.
He. Peki köye dışarıdan bakkal manav geliyor mu? Geliyor muydu?
O zaman nerede ya? Yol yoktu zaten.
Yok yok, son 5-6 sene önce ya da 10 sene önce falan.
Yoktu. İşte 2 senedir ancak ya.
Niye sordum biliyor musun İbrahim abi? Ben bazen köylere gidiyorum. Köylerde bazen seyyar bakkallar görüyorum.
Tamam da O şimdi galiba 3-5 senedir.
Arabayı... Daha önce.
Önceden böyle bir şey yok.
Peki sen malı nereden tedarik ediyordun? Bakkalda sattığın malı?
Demirci'den.
Ha, toptancıdan alıyordun.
Toptancıdan alıyordum. İsmail Golcü vardı toptancı. Hacı Bey vardı. Onların ikisini alıyordum.
He.
Onlardan alıyordum malı ben. Traktörle getiriyordum.
Salih Muammer Karabacak vardı. Onlar aldı ikisi.
Peki İbrahim abi, bakkalda her türlü şey var mıydı? Ürün var mıydı?
Köyün ihtiyacını tüm temin.
Sigara, çay, yağ.
Tabii tabii.
Yağ.
Ben
Hamburger var.
Ben Hoçalar'da durdu 5 sene dükkan belki kaldı.
Onu hocam,
Orayı da idare ettim ben 5 sene.
He.
O köyü de.
Daha sonra hocam taşımacılık yaptık hocam.
Traktörle getirdim.
Köyün iki tane araba var bizim.
Ondan sonra da traktör aldı. Şeyden aldım.
Bakkalı bıraktıktan sonra.
İki tane transit vardı.
Bırakmadım. Tutukluyordu.
He.
Transit aldım iki tane. Ondan sonra transite başladım. Transitte telebe çektim. Benim çektiğim telebeler şimdi hepsi komiser oldu.
Memur oldu, öğretmen oldu.
Memur oldu gitti.
Arayan soran var mı seneye göre böyle görev alıp da İbrahim abi ben komiser oldum, öğretmen oldum diye arayan soran var mı?
Hocalar var. Var, hepsini tanışıyoruz.
İmamlar var.
Ha, hepsini tanışıyoruz. Çavuşlardan götürdüm. Çavuşlardan oldular.
He.
Beni hinci merhaba derler. Halim hatırımı sorarlar.
İbrahim abi bakkal açmadan önce ne yaptın köyde?
Ben yaptım tabii.
Çiftçilik yaptın mı?
Ya, askere gitmeden önce keçi güttüm.
Ha, keçi sürülen vardı.
Keçi süttüm. Çiftçilik yaptık. Askere gittikten sonra geldikten sonra ben babama izin istedim. Demirci'ye gideceğim dedim. Nereye dedi? Hüseyin Karatosun vardı Demirci'de doktor o zaman. Ben röntgenciydim Kasımpaşa'da.
Askerde röntgencilik yaptın yani.
Ha, röntgen.
O mesleği öğrendin.
Tabii öğrendim. İnsanın vücudunu her parçasını doktorun önüne koyuyordum. Burada da o zaman doktor muktoru yok, şey yok. Röntgenci bulamamışlar. Beni buraya posta göndermişler. Demirci'de al o çocuğu buraya getir gel diye.
He.
Oğlum dedim ben Demirci'ye gideceğim dedim. Niye dedi? Beni dedim o hastaneye istiyorlar dedi. Kaç para veriyorlar sen dedi. 150 kuruş. 150 lira. Öyle bir O zaman için.
O zaman için.
Lan git dedi, ben sana her ay 200 lira veren dedi. Ne işin var senin orada dedi.
Gel benim yanımda devam et dedi.
Benim yanımda çalış dedi. Annem de 40 yaşında öldü zaten.
He.
O da babam da bekar, köyün muhtarı. Babam 20 sene, 23 sene muhtarlık yaptı.
Baban adı neydi İbrahim abi?
Süleyman Efe.
Süleyman.
Ha, senin şeyin Süleyman adı.
Evet.
23 sene köy muhtarı.
Dedemden gelme isim.
He. Tamam.
O bana yollamadı. Ondan sonra ben burada madem bana müsaade et ben bakkal dükkanı açayım falan dedim. Olmaz mı olmaz dedi. Ben yine de o zaman için bana bir para miktar para aldım ben tüccardan başladım. O şekilde. Ha, dükkana başladım. Böyle dükkan çalıştıktan sonra bir de halıya başladım. 30-40 tezgah yaptım köyde.
Köyde. Köyde yani anladığım kadarıyla halı dokutun kadınlara.
Tabii tabii. 40 tezgah vardı.
Şubelik yaptı yani hocam.
Teyze sen de halı dokudun mu?
Dokudum çok.
Gece gündüz dokurlardı. Ayda 3-5 tane halı çıkardı.
İsmi hocam Zeynep.
Zeynep abla.
Kızlar vardı.
Zeynep hocam.
Evet oğlum.
Sen ne yaptın? İbrahim abi ta da yardım ettin mi?
Etti.
Bağda bahçede. Sen de keçi güttün mü yoksa?
He?
Keçi güttün mü?
Yok öyle bir şey yok.
Hocam ömrü halıcılık, tarımla ekseri el halısı.
Tütün ettik. Halı, tütün. Tütün yaptık.
O zaman tütün yoksulluk var, yol yok, izi yok. Yani o zaman telefon yok, ulaşım yok. Ama zorluklarla geldiler. Ama bu şey geldi ama şu anda annem yaşı hocam, Müftü şoförün kardeşi oluyor.
Yolla açıldı. Yolla açıldıktan sonra rahat ettik yani.
Muammer Hoca'nın kardeşi.
Ha, teyzemin yaşı kaç?
Şu anda 78-75 hocam.
75. 76 falan.
Maşallah teyzem ama çok yine sağlıklı görünüyor yaşına göre.
76.
İyi maşallah.
İbrahim abi sen yine kaç yaşındasın?
78.
Sen hiç yaşın göstermiyor.
<laughs> Maşallah.
Sigara içtin mi İbrahim abi sen?
Hayatta içmedim. İçtim mi babam öldükten sonra karıştırdım da.
He.
Ağzımdan burnumdan duman gittiğini bilmem yani.
<laughs> Ne güzel.
Bir akız değilim yani.
Şimdi herhangi bir sağlık sorunun yok değil mi?
Yok canım, öyle bir şey yok.
Zeynep abla, senin var mı herhangi bir sağlık sorunun?
Hayır, yok.
Var, hasta bu. Yüksek tansiyon var. Biraz da Biraz da.
Aman o korusun. Hap kullanıyor mu?
Hocam Hipertansiyon var.
Tabii canım. Bir de beyin pıhtı attı. Ondan sonra.
Ha, biraz durgun göründü zaten.
Evet hocam. Hocam şimdi biz mesela babamla biz beraber yaptık ya bu işi. Şimdi şoförlük yapıyorum. Aslında meslek şoförlük bizim de.
Evet.
Şimdi köyde bizim kirazcılık, meyvecilik var şu anda. En fazla bizde şu anda kiraz olan bizde şu anda. Kirazları gördün, kendi gördün. İhracat da Rusya. Mesela kiraz geçen yıl 50'ye 30'a verdim.
Ben de
İlk köyde açılan kiraz. Haziran'da başlarız kiraz hocam.
10 dönüm kirazlık var. Geçiyor benim.
Pazarcısı gelir, ihracı verir. Geçen yıl 2 ton verdik.
Aslında ben de 25-30 dönüm vardır.
Ama bu yıl seyrek hocam. Nasip olursa yine de güzel kiraz var maşallah.
Buyur İbrahim abi.
25-30 dönüm vardır kiraz.
Kiraz.
Kiraz. Ama ben bildirmedim. 10 dönüm geçiyor benim üzerime. Geleceksin bir göreceksin sen.
Tabii 10 dönüm kiraz.
Allah nasip ederse İbrahim abi hassas zamanda toplarken geliriz, çekeriz.
İnşallah hocam. Hocam,
Tanıtırız kirazınızı.
Tanıtıcı inşallah hocam. Pazarcı bizim pazarcı ihracat kirazımız. Aşağı yukarı 7-800 ağaç meyve veren 7-800 altı hocam geçen de 2 ton verdik yani nasıl olursa.
İbrahim abi, kirazın cinsi ne?
Şey
Salih, Napolyon.
Napolyon mu?
Napolyon.
900. Kirazın bakımını kendin mi yapıyorsun?
Kendim yapıyorum.
İlacını yapıyorsun, traktörle sürüyorsun.
Sürmesi.
Çapa motorunu sürebiliyor musun?
Çapa motorum var.
Var hocam var ama.
Şu traktör senin mi karşıdaki?
Evet hocam, o traktör.
He, onu kullanıyorsun sen.
Araba değil, taksi değil.
Taksi var.
Evet hocam.
Traktör var.
Ben demirci hocam.
Hayatım benim şeyle geçti. Ticaretle geçti. Benim hayatım ticaretle geçti.
E peki askere gitmeden önce köyde çobanlık yaptım dedin.
Çoban yaptım.
Öküzle falan çift sürdün mü?
Sürdüm. Askere gidince kadar sürdüm.
Yani çiftçiliğin her türlüsünü yaptın. Arpa buğday sürdün.
Askerden geldikten sonra öküzü sattık. İşte ondan sonra bakkallık yaptım. Başladım. O zaman da yani çiftçi öküzle devam ettim. Ondan sonra çiftçiliği yine kuvvetli yaptım. Benim bir tarla var 60 dönüm falan. Yani o zaman için 125-130 kilo nohut kaldırıyordum.
He.
Ben amele çoktu köyde. Çalışıyordum yani.
Şimdi amele bulmak zor değil mi köyde?
Hiç zor, zor.
Hocam sen halk şu anda kendi kaynaşma, kendi çevresi var. Tütünü kendi halk kendi çevresi.
İmece usulü yapıyorlar.
O zaman için ben 1,5 ton tütün kaldırdım burada.
İmece usulü.
Ama şimdi kim yapar, kim görür? Onlar tarlayı kiraz dikti. Onu da başaramayacağız. Onu da sökeceğiz herhalde diyor.
Kirazı mı?
He, Değiştiren yok.
Niye? Ha, buluruz amele inşallah ya.
Başında kalmıyor.
Zeynep teyzem böyle yemek yapabiliyor mu?
Yok çünkü.
Yapamıyorum.
Hiçbir şey yap.
E senin yemekleri kim yapıyor?
Kendim yapıyorum.
Biliyor musun yemek yapmasını?
Biliyorum bilmem ya.
Kızlar var ya.
Kız geliyor bir tane. O yapıyor akşamlar.
Bir tane bizim bizim kardeşim var.
He.
O gelmedi, kendim yapıyorum işte.
O kardeşim ilgileniyor hocam.
He.
Genellikle o ilgileniyor yani Allah razı olsun.
Tamam.
Şey de.
Ben gene yüzüm için ben de geçen de bu arada ondan.
He.
İbrahim abi, çok teşekkür ederim size. Zeynep abla sana da Allah sağlık sıhhat versin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
İbrahim abi sana da.
Teşekkür. Sağ ol hocam, Allah razı olsun. Teşekkür ederim size.
Ürünleriniz de inşallah bereketli olsun.
İnşallah sağ ol.
İnşallah, inşallah hocam.
Allah
Sağ ol, Allah razı olsun.
Emeğinizin karşılığını almayı nasip etsin.
Amin.
İnşallah hocam.
İnşallah Allah nasip ederse o günleri görürsek
İnşallah, inşallah.
Hocam, hocam
çekime geleceğim.
İnşallah, inşallah.
inşallah kiraz zamanında hocam nasip olursa özellikle sizi söyleyeceğim. Arazi
Geleceğim, geleceğim.
Gelmez ya onu öldüğüne bakma.
kiraz tarlası geçip.
Gelirim, gelirim.
Hayır. Hocam Sadık hocam inşallah.
O zaman her yerden istiyorlar ki.
Ben 2-3 gün önce haber vereceğim, öyle geleceğim ben.
Ha.
İnşallah.
Süleyman için, sizin için gelirim ben.
İnşallah ayıracağız. Paket, yani inşallah hocam bizim için gelecek.
Geleceğim.
Nasip olursa inşallah. Sağ ol hocam.
Hadi size iyi günler.
Allah razı olsun. Sağ ol hocam.
İyi günler hocam.
Teşekkürler. Sağ olun hocam.
Teşekkür, sağ ol.
Sağ ol. Allah razı olsun.